Herkese hayırlı akşamlar. 17 Ekim Perşembe akşamı piyasalar kapandı. Merkez Bankası faiz kararı. Dün yaklaşık 1,5 saatlik bir canlı yayın yaptık. Bu canlı yayında yaklaşık 50-60 tane hisse senedi baktık. Allah'a şükürler olsun. Bugün içlerinden tavan olanlar, %4 yapanlar, %2 yapanlar. Allah'ımıza şükürler olsun. Gene mahcup olmadık. Dün ne söylemiştik faiz kararı için? Faiz sabit tutulacaktır ama önemli olan metinde ne söyleneceği. Metinde de şahin duruş sergilenince, yani ileriye dönük bir faiz indirim mesajı değil de tam tersine bu dezenflasyonist programda enflasyondaki inişi görmeden herhangi bir şey yapmayacağız, hatta daha da sıkılaşmaya gidebiliriz kelimesi önemliydi. Bundan sonra da zaten dolar TL'de bir anda tekrardan 34 seviyelerine doğru bir gerileme gördü. Konut fiyatlarında internet sitelerinde tekrar ev fiyatlarını aşağıya indirebilirsiniz arkadaşlar. Bizim halkımız o kadar komik ki dün dedim ya canlı yayında. Arkadaşlar şimdi bir faiz indirim süreci başladığında diyelim ki başlıyor. Hani politika faizi 50'den 30'a inmeyecek. Yani bir anda 20 puan mortgage faizleri aşağı inmeyecek. Zaten burada 250 baz puan, 250 baz puan inecek. Ama insanlar o kadar fırsatçı ki bakın daha Merkez Bankası faiz indirebilirim kelimesini duyan hemen internet sitesine girip ev fiyatlarını %20, %30 yukarı çekiyor. Arkadaşlar bakın Türkiye'de bu ne yazık ki 2021-2022 yılında bu yapılan müthiş deney Türkiye'de çok şeylere mal oldu. Yani insanlar ciddi anlamda barınamıyorlar. Yani kiralar yani artık maaşları geçti. Ve tamamen bu ülkede uygulanan yanlış politikaların sonucuydu. Şimdi ev sahibi 2 milyondan 10 milyona evi çıktı. Hala daha bekliyor ki 10 milyondan 50 milyona çıkacak evi. Hani gözü doymuyor. Yani şimdi mesela diyorlar ki efendim diyorlar işte konut fiyatları niye düşsün? İşte çıkacak işte falan hani artacak. Kardeşim 6 ayda senin evin 5'e katlarken hiç diyor muydun? Ya kardeşim bu normal bir kazanç değil. Bunda bir manyaklık var mı? Diyor muydun? Hayır. Şimdi niye ağlıyorsun? Her şey bir gün normale döner. Şimdi buradaki problem şu ev fiyatlarında. Ev fiyatları çok düşmüyor TL bazlı ama enflasyona baktığınız zaman aynı dolar TL gibi yerinde saydığı için aslında enflasyona karşı devamlı geriliyor. Bunun aslında en büyük sebebi şu. Şimdi mesela hisse senetleri öyle olmadı değil mi? Hisse senetleri yarı fiyatlarına indi. Şimdi normalde de aslında konutun %40 %50 düzeltmesi lazımdı. Ama tabii bu bir konut ve bunun da bir maliyeti olduğu için şimdi artık müteahhitler yeni ev yapmıyorlar. Çünkü maliyetler çok yüksek. Maliyeti yüksek olunca tabii amcaların da çok para kazanması lazım. Yani hiç kimse 1 liraya üretip 1.30'a satmıyor. 1 liraya üretip 5 liraya koymanın derdinde oldukları için beğenmiyorlar, kar marjını yapmıyorlar. Çünkü 2021-2022'de öyleydi. 1 liraya aldıklarını 5 liraya geçiriyorlardı. Oh, tadından yenmiyordu. Şimdi işler değişti. Şimdi ev fiyatlarının düşecek olmasının sebebi şu arkadaşlar. Bakın Merkez Bankası yarın öbür gün faiz indirmeye başlayacak değil mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Bir gün olacak. Hemen fiyatları yukarı çekecekler. Ama gene alan olmayacak. 2-3 ay orada duracak. Baktılar ki alan olmayacak. Fiyatları gene aşağı indirmeye başlayacaklar. Çünkü arkadaşlar şunu anlayın. Sizin eviniz bir anda 2 milyondan 10 milyon etti. Salak saçma bir olaydan. Ama insanların alım gücü 5'e katlamadı. Bugün kim 7-8 milyon para bankadan mortgage çekip de ayda 150-200 milyar kredi faizi ödeyecek arkadaşlar? Hani komik olmayın. O yüzden gerçekçi olun. Ha hocam ben ev alacağım. Hep söylüyorum. Ev hassas bir dönem. Hani anneler, hanımlar için önemlidir. Ya bey ev alalım başımızı sor. Eyvallah. Hani oturmaya alıyorsan al, yapacak bir şey yok. Ama yatırımlık ev alıyorsan sakın yapma. Arsa al. Arsa alınır. Arsa kovalanır. Evlerde de mesela atıyorum 1,5-2 milyon civarı ufak tefek evler, 3 milyona kadar evler alınabilir. Ama 10 milyon, 15 milyonluk evler alınmaz arkadaşlar. Yani bu 10-15 milyonluk evler 2 sene 3 sene öncenin 3 milyonluk evleriydi. 1'e 5 prim yapmış şeyler. Ben beklerim. Acele etmem. Gene mevduat faizi bir şekilde gördüğünüz gibi sıkılaşma devam edecek. Borsa tarafı 8700'lere geldi, dedim ki burada uzun uzun dün 1,5 saat anlattık. Bakın 1,5 saat içinde bunun yarım saatini sohbet ettik, güldük. Ama yaklaşık bu 1,5 saatlik yayında 50-60 tane hisse baktık. Bu hisselerden bugün tavan olanlar, %5 gidenler, %3 gidenler. Ne dedim? Kağıdı kalemi alın, öyle izleyin. Şimdi halka açık mecrada YouTube'da bu yayınları her zaman yapmıyorum. Hani çok gerek gördüğüm zaman yapıyorum. Ama hani Trade Academy Pro tarafında, yani profesyonel hizmet verdiğimiz yerlerde her sabah zaten onlara özel analizler gidiyor. Pazar seminerleri. Yani ben hisse vermiyor değilim. Ben hissenin kralını veririm de karşı tarafın risk algısı çok önemli. Yani piyasa bozduğunda satabilmeyi, stop noktasını nereye koymasını bilmesi gerekir. Ha, endeksin geldiği bu seviyede 8700 seviyelerinde dün de söyledim. Hani bu seviyeden aşağı inebilir mi piyasa? İnebilir. Ama bu seviyelerde artık malsız kalınmaz. Yani biraz artık buralarda pozisyon açmak lazım. Tabii insanlar 11.000'den beri mallarını kaptırmamak adı altında insanların söylediği işte malınızı kaptırmayın, siz uzun vadeli yatırımcısınız, sizin bacanız var falan, baca maca derken herkesin Kıçırın altında en az 3 tane şu anda baca var. Tütüyor böyle havaya doğru dumanlar. Yani baca dediğin yukarıda olur değil mi? Şimdi milletin baca hep terste. Niye? Şimdi 3 ay önce %4, %5 zararda satacakken adam bugün %40 zararda. O yüzden artık onların yapacak bir şeyi yok. Ama akıllı davranıp trendi takip eden insanlar, nakite geçen insanlar için bu seviyelerden bir kurşunluk, dünkü yayını izleyin YouTube kanalında canlı yayın bölümünde. Zaten bugün prim yapan hisseleri de görürsünüz. Bir kurşun atılabilir. Bu piyasa 8100'lere kadar gevşeyebilir mi? Yurt dışı piyasalarda bir düzeltme süreci başlarsa Türkiye tarafı gene dayak yiyebilir mi? Dayak yiyebilir. Kış aylarında Ocak, Şubat ekonomi daha da kötü geçecek. Piyasa gevşeyebilir mi? Gevşeyebilir. Buna da hazırlıklı olacağız. Ama bu seviyelerde birçok hisse yarı fiyatına düştüğü için alım yapılabilir. Mesela dün ne konuştuk, neye güldük? Şimdi hatırlarsanız 3-4 ay önce en tepede Bobet diye bir hisse vardı değil mi? Bunu internette anlatıyorlardı. Bir sürü aracı kurum. İşte bazısı diyordu ki yıldızlı hisse, bu yıldızlı. Yıldızlı, çok güzel yıldızlı. En tepede insanlara yıldızlı hisse diye Bobet anlatmışlardı. Ben de dün hani işi tiye almıştım. Demiştim ki arkadaşlar bakın size nasıl hani neler pazarladıklarına bakın. 17 liradan 50 liraya gitmiş bir hisseyi size burada yıldızlı hisse diye anlattılar. Sonra hisse 50 liradan 20 liraya düştü. Ben de dün dedim ki canlı yayında arkadaşlar ben de burada yıldız veriyorum. Almak isteyen varsa alsın dedim. Bugün kağıt tavan oldu. Şimdi işte ondan önce biliyorsunuz daha önce şişe cam dedim. Dün anlattım. Şişe camda 2 günde yaklaşık %6 %7'ye yakın bir prim oldu. Arkadaşlar benim işim bu. Yani benim işim bu. Ben hisse veriyorum zaten. Ama dediğim gibi profesyonel insanlara veriyorum. Eğitimli insanlara, riskini bilen insanlara. Eğitimli derken yanlış anlamayın. Şu anlamda risk analizini yapabilen adamlara. Yani tamam piyasa yukarı döndü, tamam piyasa aşağıya döndü. Tak desteği kırdı, ben kol kestim çıktım. Getiriyi de riski bilen kişi. Bunu edinmek zor bir şey mi? Hayır. Bakın bunu yaklaşık 2-3 hafta içinde anlamaya başlarsınız aldığınız eğitimlerle. İnsanların konuştuklarını mesela işte Bobet'i 50 lirada anlatırlarken siz dersiniz ki ulan şerefsiz 17 liradan 50 liraya gitmiş kağıdı bize mi sokuyorsun dersin. O kanalı bir daha izlemezsin. O aracı kurumda da bir daha işlem yapmazsın. Ne oldu? 50 liradan bugün 15 liraya geldi. Kimse çıkıp anlatıyor mu yıldızlı Bobet? Yok. Kimse ortada yok.
Paranın şakası olmaz. Nasıl sağlığınıza önem veriyorsunuz? Paranızı korumak için de artık finansal okuryazarlığa sahip olmak zorundasınız. Aşağıdaki bakın sitenin kare kodunu görüyorsunuz. Oradan bize ulaşın bölümünden de bana ulaşabilirsiniz. Bu işler zor değil ama emek istiyor. Emek, çalışmak. Zamanım yok. Tamam o zaman para kaybetmeye devam. Para kadar önemli bir şey yok diye uğraşırsın. Ama paranı korumak için zamanını harcamak istemezsin. O zamanı nerede harcarsın? Twitter'da harcarsın. YouTube'da video izlersin. Telegram gruplarına katılırsın. Sana özel masaj yaparlar. Mutlu sonla bitirirler. Senin güzel dımdızlak oradan geri çıkarırlar. Sonra dersin ki ha bu iş böyle olmuyor. Benim bu işi öğrenmem lazım. Kaç para kaybettikten sonra buna karar veriyorsun? Sen bir düşün. Bana ulaşmak isteyen insanlar arkadaşlar aşağıki kare koddan b4thenews.com'dan ulaşabilir. Herkese hayırlı akşamlar.